Kendimi bilemedim ama deme bana canımı da veremedim. Onu bunu denemedim mi bilirim önerirlerimi deme denemedim. Engellemedi engellemedi Kenara çek kenara. Ne oluyor ya? Beyefendi iyi günler. İyi günler Meymur Bey buyurun. Yoldaki tabayaları o... görmediniz galiba. Neyle ilgili? Burada bu kadar hızlı rap söylemek yasak. Yani ben öyle bir şey görmedim. Zaten geç o kadar kardeşim, da hızlı değilim yani. Geç kardeşim Yo gayet hızlıydınız bence. Hız sınırını aştınız kesinlikle. Şimdi size ceza kesmek zorundayım. İsim ve soyadınızı alayım lütfen. Ceza? Keskin kılıç. Siz daha önce uyarılmışsınız zaten. Hala aynı şekilde devam yani ediyorsunuz. O kadar hızlı değildi memur bey yani hiçbir şey yapmadım Bu ya. Bu son uyarınız bakın. Neyse teşekkürler. İyi günler bey Aa bak millet de hızlı hızlı gidiyor. Uzatmaya gerek yok. Ama memur bey millet de hızlı hızlı gidiyor. Yani Bu bak buralara bak. Buyurun. İyi görevler memur bey. İyi günler. Kendimi bilemedim ama deme bana canımı da veremedim Onu bunu denemedim Hep belirlerim önerilerim edip de edemedim Engellerim edip dengeleri bozulana kadar ama dikkat edip kendini bana bakın acaba